Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere bu kadar koşturmaca içinde gittik. Bir ton kuş getirdik. Ee, şimdi gelen bu kuşların bir kısmı yetişkin, bir kısmı yavru. Ee, neden getirdik bu arada? Burada da şeyleri de var, kafesleri de var. Bizim diğer geri kalan bütün malzemelerimiz bu eski depo içerisinde arkadaşlar. Aslında depoda denilemez gerçi de. Tabii bunun içinde falan hepsi var. Şu tarafı göstereyim. Gördüğünüz üzere bütün malzemelerimiz burada. Buradan aşağıdaki üretimhaneye inecekler. Ee, buraya da ben bir tane diğer kuşlardan ayrı bir salma kafesimi koydum. Muhtemelen diğer kuşları da bir kafeste getireceğim. Şunun yanına koyacağız arkadaşlar. Burası kuşların ilk odası, öyle söyleyeyim. E, normalde aşağı katta duruyorlardı. Aşağı katta çok ses ve pislik yapınca bu kata çektik. Bu katta da çektiğimiz ilk oda burasıydı. E, burası arkadaşlar eski bir mutfak. Zaten ilk videolarıma bakarsanız ilk birkaç videodan sonra e, ben odayı değiştirdim. Hemen yan odaya geçtik. Şimdi kuşlar neden hepsi burada vesaire diyecekseniz arkadaşlar. E, bunlar ilk geldiği kafes. E, şimdi sayım yapmak için buraya koydum. Ben yolda değiştirdim. Tekrardan buraya geçirdim kuşları. Şu anda sayım yapabilmek, kolay yakalayabilmek adına. E, çünkü diğer kafesten benim yakalamam, size göstermem vesaire çok zor olacaktı. Şimdi dedim en azından buradayken e, kuşları rahat bir şekilde yakalarız diye düşündüm. E, bu arada tünek de burada çok fazla yokmuş. Şu an çok fazla hiç yokmuş. Onu fark ettim. Onları da hemen bir takalım. Şu yan tarafta yemeleme makinemiz var. Bakın diğer malzemelerin hepsi burada. Şurada göstereyim. Bayağı bir malzeme mevcut. İnşallah bakalım güzel olacak. Aşağıdaki üretimhanemizin de ilk şapı atıldı tabana. Onu da inşallah sizlere yakın zamanda videosunu editleyip göstereceğim. Evet. Şimdi bakayım, başka da tüneğim kalmamış. Diğerlerini paketledim arkadaşlar şu şekilde. Bir saniye göstereyim onu da. Şöyle şöyle paketledim. Aşağıya bu şekilde indireceğim. Ee, bazılarını sadece ufaktan bir zımparalanması lazım. O da önemli değil, onu halledeceğim ben. Şimdi arada bir bölmemiz var. Neden bu bölmemiz var? Ee, önce ayırabilmek amacıyla sayıları kırk üç tane kırk üç tane muhabbet kuşunu getirdik arkadaşlar. Dişisi erkeği karışık. Ee, inşallah bunlardan e, kuşlarımızı da vereceğiz. Benim önceden getirdiğim verdiğim kuşlardan da var burada. Ee, onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar ufaktan hemen yakalamaya başlayalım. İlk önce elime hangisi gelirse artık bakalım şansı, onun üzerinden, cinsiyet üzerinden tabii ki de devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, ilk kuşları bunlar olarak yakaladım. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Neden fikir değiştirdin? E, bunların eş tuttuğunu gördüm. Muhtemelen eş kuşlardı zaten. Seslerinden falan da bayağı zaten şu an sesim duyulmuyor benim. Bunlar eş kuşlar. E, şu an fark ettim. Biraz gözlemlemek adına buraya çektim. Belki de bunlara yuvalık takar. Hani yavrulu yumurtalı şekilde veririz. Ha, şunu da belirteyim arkadaşlar. Bunlara kür yapılacak. Ee, daha henüz yapılmadı. Kürleri yapıldıktan hemen sonra verilecek. Kür e, benim o dediğim ilaçla olacak, bahsettiğim ilaçla. Onun haricinde e, ekstra olaraktan ne söyleyebilirim size?
Ha, bir de şey söyleyecektim. Ee, benim arkadaşa ait kuşlar bunlar. Ee, bilginiz olsun. Yani benim kendi arkadaşıma ait. O aldı kuşları çünkü biliyorsunuz üretimhane vesaire. Dedim hani ben e, alamayacağım ama o almak istediği için e, o aldı. Onun adına satış olacak. Bilginiz olsun. E, ama kuşlar bende kalacak. Şimdi iki tane kuşu öyle ayırdık. Bir dişi bir erkek. Ee, dişi erkek oranlarını görebilmek için de bu şekilde ayıracağım. Sadece ekstra onlar olacak. Belki yani eş çıkarsa elimde kafes varsa onları da koyabilirim. Bir bakmam gerekiyor. Yavruları da şuradaki kafese koymayı düşünüyorum. Ee, hemen atmaya baş devam edelim buradan. Evet arkadaşlar, dört erkek buraya, dört dişi buraya attık. Şimdi hemen tanıtalım. Ee, şu muhtemelen şu erkek benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bende kalacak gibi duruyor. Ee, şu erkek de gayet güzel ama bilmiyorum, hani belki eşleyip verebilirim. Ee, iki tane erkeğim de bu yerde var. Ya şu Spangle benim badem ölen erkeğime benziyor. Yani onu ben halen daha unutamadım zaten. O belki bende kalabilir. Yani zaten birkaç tane hani ayırayım diyorum. Bende kalsın. Ee, onları takım yapayım. Çünkü biliyorsunuz eksiğimiz de malum var. Ee, bir tane şurada benim bulutuma benzeyen, benim daha öncesinde e, verdiğim kuş bu. Aslına bakılırsa. Buluta benziyor diye belki tutabilirim. Belki gönderebilirim. Belli olmaz ya da belki takım çıkartabilirim. Ee, daha yavruları atmadık biliyorsunuz ki. Beklemedeyiz şu an. Ee, evet. Dişiler de hemen orada eş tutuyorlar. Ee, bir arkadaşlar bir de şöyle bir problemimiz var maalesef. Bir tek şu erkeğin, ee, diğerlerinde öyle bir şey çok yok da çok denk gelmedim. Birkaç tanesinde mevcut. Ee, bit tozu ufaktan gözüne geldiği için kızarmış. Ee, bit tozu da hani doğal bit tozu olduğu için ben çok problem etmedim. Ee, zaten benim de kullandığım bir bit tozu. Ben normal ilaç kullanımına devam edeceğim. Bir problem olacağını düşünmüyorum. Bir de şu erkekte çok hafif bir yağlanma var. O da uçurmayla gidecektir. E, çünkü uzun süredir salmada dinleniyorlarmış. E, bu güzel bir şey aslına bakarsanız. Bir tek yağlanması işte çok az bir şey var. Onu da hemen halledeceğiz. E, bu taraftaki dişlerimizden ikisi kırmızı göz. Bir tanesi sarı yüz, bir tanesi de dilute. Yani aslına bak, yani temiz kanat aslına bakarsanız dilute de değil. E, evet. Görüyorsunuz kuşlar direkt başladılar kurulaşmaya ışığı görünce. Ee, biraz arkadaşlar sadece benim işte banyosu, bakımı, cartı curtu bunları genel anlamda sağlamam lazım. Kendime ayıracaklarım elbette ki olacak. Yani kendimize öyle söyleyeyim. Ayıracaklarım elbette ki olacak. Ee, ama geri kalanlardan e, duruma göre belki e, bazılarını da takım çıkart veririm. Bazılarını tekleme şeklinde veririm. Ama ihtiyacınız varsa özellikle yavrulardan e, bence bir ulaşın derim. Hallerini görüyorsunuz. Daha bunları koymadık. E, işte bende kalanlar olacak. Artık ayarlama yapacağız. Şimdi hemen atmaya devam edelim. Toplu şekilde. Evet, buraya on dişi, on erkek altmış bulunduk. Şöyle göstereyim. Dişilerimiz burada. Genel anlamda size bir renklerini görün.
Tiplerini, şemallerini, şekillerini bir görün. Evet, dişiler birazcık da uslu sanki. Erkekler biraz daha şey böyle hareketli. Ee, tabii hayvanlar da yol yorgun arkadaşlar. Ben de bayağı yol gittim, geldim. Hayvanlar da benimle geldi falan filan. Ee, İlla ki böyle garip garip <laughs> hareketleri olacaktır. Ee, burada yani tüye girenler de var bu arada. Onu da belirteyim. Yani tüyde olanlar da var. Ee, onların yorgunlukları da var tabii ki üzerlerinde. Benim kendi kuşlarımda da öyle. Mesela ayırdıklarım da var. Ee, onlara da çok çok dikkat ediyorum mutlaka. Artık bakalım ee, neler olacak. Yalnız var ya bunlar. Tamam, bunlar eş tutmuş. Bunlara belki bir yuva takarız arkadaşlar. Şu sağdaki yuvalıklardan takar, belki onları yumurtlatırız. O şekilde veririz. Belli olmaz. Ee, onun haricinde buradakiler komple dişi. iki, dört, altı, altı tane dişimiz var burada. Bakalım. Bunlar böyle şimdilik dursun kafesin içinde. Onları da atacağım. Ee, on erkek on dişi. Ee, ekstra altı tane daha dişi var arkadaşlar. yirmi altı tane kuş var. Geri kalan da yavru. Ee, tabii burada da birkaç tane yetişkin karışmış. Onları da bir saymam lazım. Hatta onları da hemen bir ayrıştıralım. Evet arkadaşlar, paylaştırmayı yaptık artık. Bütün dişileri buraya koyduk. Ee, aynı zamanda bakın burada da bir tane takımımız var. Yavruların arasına karışmasın diye koymuş. Ee, şimdi şöyle, bu takımımız eş ama minik bir takım. Nasıl minik bir takım? E, dişisi ufak, erkeği biraz daha ondan hallice. Kırmızı göz erkeği Fallow'dan gelme belli. Ee, aynı şekilde yani kırmızı göz yavru verdiklerini söyledi yanlış hatırlamıyorsam eğer. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur çünkü bayağı bir kuş var. Onun haricinde burada yavrularımız var. Yavruların çoğu ee, dişi. Erkek olanlardan biri gidecek zaten. Bir tanesi bana kalacak. Bir iki tanesi. Ee, onun geri kalanı onların dışında işte verilecek arkadaşlar. Şu dilit yavruyu kendime ayırmayı düşünüyorum. Çünkü öyle bir yavrum da vardı, maalesef kaybettik. Ee, onun haricinde yavrulardan erkek dişi var. Ee, vereceklerimiz de var. Kalacaklar da var. Ee, o şekilde bakalım. Ee, kararlaştırmayı yapacağız. Onun haricinde dediğim gibi bakın buradaki takımım e, şu an için eş. Onları bir bekleteceğim. Burada erkek sayımız dişi sayımıza göre birazcık daha az. Dişi ve erkeklerden takım oluşturup e, kalacak olanlar var. Ama genel anlamda dediğim gibi bakımlarını şu an yapmadım. E, bit tozundan kaynaklı birkaç tanesinin gözünde kızarıklık olduğu için onları e, öncelikle bir toparlayacağım. E, onun haricinde genel anlamda kuşların e, kürleri yapılacak. Genel bakımları sağlanacak. İşte probiyotik e, ve vitamin desteklerini artık halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar yaz ayları, yazın gerçekten kuş bakmak çok zor oluyor. Yani e, sadece hani uzak yola gitmek, kuşları yalnız bırakmak değil mevzu. Yani hayvanlar bazen gerçekten bakıyorsunuz patır patır ölüyorlar. E, o yüzden yani bu böyle durumların karşısında e, ciddi manada e, yüklenmek gerekiyor kuşlara. Yani en basit tabiriyle bu. E, o yüzden biz elimizden gel geldiğince bakımlarını eksik etmemeye çalışacağız. Bu arada bu benim verdiğim kuş kendisine. E, şu benim verdiğim kuş. Onun haricinde bir tane daha verdim diye hatırlıyorum ama ya şuydu Ya şuydu, tam muhtemelen buydu. Tam hatırlamıyorum ama bakalım. Şimdi arkadaşlar bunlar da ilk yeni geldiler. Ee, bunların bakım videolarını da paylaşacağız. Nasıl bir bakım uyguluyoruz. Mesela gözünde sıkıntı olanlara ee, ne yapacağız? İşte göz damlalarını damlatacağız. Bu göz damlalarını damlatırken bir video çekmeye çalışırım. Aynı zamanda e, yavrulardan vereceklerim de olacak. Onu da tekrar tekrar belirtiyorum. Şu an için yetişkinlerden değil ama hani önce bir bakımlarını yapayım. Yavruların bakımı zaten çok sürmeyecek. E, fix bir bakım. E, onun haricinde geri kalanlara e, detaylı bir bakım olacak. Çünkü bunları yavrulatma süreçlerimiz yaşanacak. E, yavrulu yumurtalı isteyenlere hani belki öyle istekler olursa diyerekten e, o şekilde verebilirim. E, diğer kuşları da odadan çekeceğim. Bilginiz olsun yani. E, tamamıyla odadan kaldırmış olacağım. Şu an hatta bir kısmını kaldırdım diyebilirim. Onun videosu hazır. E, sadece malzemeler kaldı. Öyle söyleyeyim. E, onları da bir ayarlama yapacağız inşallah. Onları da buraya getireceğim. O oda tamamen boş olacak. E, aşağısı da arkadaşlar e, fayansı, işte e, genel anlamda eksik ne varsa, e, boyası, moyası, işte ben bu hafta içi hepsini halletmeye çalışacağım. İnşallah bakalım. E, onların da videolarını sizlere çekeceğim. Böyle kuş almaya giderken de videolar çekmeyi istiyorum. Tabii bunlar şu anda bir uyku moduna <laughs> girdiler. İşte. Evet, kendilerine geldi. Ee, dediğim gibi yani şimdi bir de ortadaki bölmeyi kaldırmak var tabii. Siz de onu da söyleyeceksiniz. Ortadaki bölmeyi kaldır çünkü burada yem yok, adam akıllı tünek yok diye. Çok haklısınız. O yüzden şöyle bence bir kaldıralım. Şu arkaya da şunu yerleştirelim ve şuradan bir tane tüneyi, yavruları biraz ürküttük ama şu yetişkinleri takalım çünkü buranın değerleri bir tık daha fazla. Evet. Birbirlerinin içine karışsınlar bakalım. Burada şimdi neler olacak ondan da birazcık bahsedip videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar e, burada kuşlar ufak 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 böyle birbirlerine e, eş hangilerinin tuttuğu belli olacak. Ama benim gönlümden böyle hani e, şu kuşu, şu kuşu ve şu arkadaki kendi verdiğim kuşu arkadaşlar ayırmak geçiyor. Bir de şu e, yeşillerden bir tane. E, sadece hani eşini ona göre belirlem, kendim seçmek istiyorum. Öyle anlatayım size. E, onların eşinden diyorum kendim seçeyim. Geri kalanları zaten e, tekleme olarak da veririm. Takım yani eş tutan olursa onları da veririm ama gerçekten e, oldukça baskın güzel kuşlar. Zaten videonun başında da gördünüz. Şu anda saat acayip derecede e, geç. E, o yüzden hani şu anda durgunlukları da çok çok normal. Artık bakalım zamanla her şey zaten oturacak, kendi yerini bulacak. Bu arada e, L E D adaptörünü, yeni adaptörümüzü takmak zorunda kaldım.
Çünkü başka adaptör yok. Diğer e, büyük adaptör bozuldu. Ona bir dayım bakacak. Geri kalan e, adaptörler de içeride. Şimdi onları da bozup bu tarafa getirme taraftarıyım zaten. E, bu tarafa çekeceğim. Salma kafesi buraya getirebilir miyim? E, düşünüyorum. Şöyle olabilir. Şunları falan kaldırırım. Arka tarafa koyarım. E, buraya kafesi koyar arkadaşlar. İçine hepsini atarım. Ne var ne yok. E, son birkaç taneyi de alırım. Ledleri zaten bozacağız. E, çoğunu koparttık, aldık. E, birkaç tane kaldı. Sizin anlayacağınız bayağı bir güzel gidiyoruz ya. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Bu arada verdiğim diğer kuş da sanırım şu temiz kanatmış. Şu an onu fark ettim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.